Kireçlenme çok yaygın görülüyor sevgili izleyiciler. İleri yaş hastalığı olarak biliniyor genelde ama artık gençlerde de görülebiliyor. Üstelik kadınlarda daha fazla rastlanıyor.
Kireçlenme halk tarafından yanlış bilinen bir kelime. Paslanma olarak biliniyor. Sert zeminde yapılan sporlar, aşırı kilo, kneeling dediğimiz diz üzerine yapılan işlerde, aşırı merdiven inip çıkma, günde 10.000 adım atıyorum diyor hasta, niye kireçleniyor? İşte eskiyor. Esas problem eskimedir. Dizin bir alignment'ı var, bir düzgünlüğü var. O düzgünlüğünü kaybetmesi, hareket kısıtlılığına bağlı oluşan ağrı en büyük belirtisidir zaten. Sık sık düşme şikayeti olur hastada. Geceleri uyandıran ağrılar olur. Dizleri biz muayene ettiğimizde çatır çutur o sesler gelmektedir. Artık kıkırdak doku kaybolmuştur, kemik kemiğe sürtüyordur.
Kireçlenme tedavisinde medikal tedaviler var, enjeksiyonlu tedaviler var ama eğer gerekirse yarım ya da kısmi protez ameliyatlarıyla da çözülebiliyor.
Hastanın şikayetleri geçmiyorsa, gece uyandıran ağrısı varsa, hayat kalitesi gitgide düşüyorsa o zaman da diz protezi, kısmi diz protezi, kalça protezi gibi ameliyatları planlıyoruz. Bu üç bölümün etkilendiği hastalarda ve 60 yaş civarındaysa ve fonksiyonları gerçekten kötüyse biz bunlara total diz protezi yapıyoruz. Ancak tek bir kısımda etkilenme varsa, yani dizin iç kısmında bir etkilenme varsa ki genelde dizin iç kısmı etkileniyor. Onlarda da kısmi, yarım ya da unikondiler dediğimiz diz protezini uyguluyoruz.
Doçent Doktor Tuluhan Yunus Emre kireçlenmenin önlenmesi için aşırı kilo ve sert zeminde aşırı spor etkilerinin azaltılması gerektiğini belirtiyor.
Operasyon yaklaşık 1 saat sürüyor. Ertesi gün hastayı bastırıp yürütüyoruz. Destek birkaç gün kullanmasını sağlıyoruz. Zaten hasta kendisi karar veriyor desteği bırakmaya. Daha sonra da kısa zamanda normal hayatına dönüyor. Bu hastalarda kısmi diz protezi yaparak, yarım diz protezi yaparak hastaları ağrıdan kurtarıyoruz. Gerekirse 60 yaşında total diz protezine dönebiliyoruz.